size anlattıkları tasavvuf var ya bir Hint mistizizmidir. Bir İslam mitolojisidir. Moğollar Bağdat'ta İslam devletini yıktıktan sonra merkezi otorite zayıfladı ve her yerden yeni halifeler türedi. Yeni şehirler türedi. Ve Cengiz Han bizzat Mevlana'nın babasını ve ondan sonra gelen süreçte de Mevlana'nın kendisi, şems Tebrizi, Halid-i Bağdadi, işte Şahan Akşibendi bunların hepsi Afgan'dır, Hind'dir, Pakistanlıdır. O coğrafyadaki Budizm esintilerinin hepsini İslam'a soktular. Rabıta İslam dini içerisine sokulmuş bidatlardan bir tanesi de rabıtadır. Rabıta hakkında ilk ortaya çıktığı yıllardan günümüze kadar birçok tartışmalar yaşanmıştır. Tasavvufçular rabıtanın izahatı için Kur'an ve sünnetten deliller ortaya koymak adına ayet ve hadislerden alakasız deliller öne sürmekte ve alakasız tevhiller yapmaktadırlar. Ehli sünnet ise şeriatın delilleriyle hep karşılarında durmuşlardır. Ancak tasavvufun büyük bir yer edindiği İslam toplumlarında rabıta gibi bidatların yayılmasının önüne geçmek mümkün olmamıştır. Rabıta, Arapça rapt kökünden türetilmiş bir kelimedir. Sözlükte birleştirmek, bitiştirmek, iliştirmek ve bağlamak anlamına gelir. Nakşibendi tarikatında şehe yapılan bir tür bağlantı şeklidir. Nakşibendi tarikatının en önemli üç esasından biri olan rabıtanın her gün düzenli olarak yapılması gerekmektedir. Aksi halde mürid fayda göremez. Rabıta üç türlüdür. Birincisi mürşidin huzurunda yapılır. ikincisi akşam namazından sonra yapılır. Üçüncüsü ise günün her zamanında mürşidin hayaliyle beraber olduğunu düşünerek hareket etmekle yapılır. Bunun dışında rabıta kabir ziyareti esnasında da kabirde yatan zatın ruhaniyetine de yapılabilmektedir. Tasavvuf kaynaklarından bazı rabıta tarifleri Kaynaklarıyla Tasavvuf isimli kitabın rabıta bölümünde şu açıklamalar yapılmaktadır. Tarikatta rabıta, müredin Allah'ta fani olmuş olan şeyhinin şeklini hayalinde sürekli canlandırmasıyla onun ruhaniyetinden yardım istemesi demektir rabıta yakine ulaşmış, müşahede makamına çıkmış, Allah'ın ahlakıyla süslenmiş, bütün letaifleriyle ilahi zikret almış, kamil bir müşridi hayale alıp kalbi ona bağlamaktır. Diğer manasıyla rabıta, bir müridin kalbine, mürşidinin kalbine bağlayıp, oradan ilim, sevgi, feyiz ve nur almasıdır mürşit üzerinden gelecek bütün sevgi, feyiz, nur ve manevi ilimler aslında yüce Allah'ın rahmeti ve mülküdür. Sevgi dolu bir gönülle mürşidin kalbine yönelmek, ihlasla ihtiyacını dile getirmek, samimiyetle yardım talep etmek, sabır ve edeple kalbin kapısında beklemek gerekir. Mürit yolda yürürken, yemek yerken ve bir işe giderken mürşidine yönelerek onun ruhaniyetini kendi tarafına çekebilir. Böylece bu ruhaniyetin nurları ve tasarrufatı altındaki mürid Allah'ın rahmetini üzerine çekmiş olur. Ruhul Furkan isimli tefsirde şu ifadeler geçmektedir. Rabıta bir müridin mürşidi kamilini ruhaniyetiyle beraber suretini kalp gözünün önüne getirerek hayal etmesi ve kalbiyle ondan yardım istemesinden ibarettir. İslam'da Allah'a dua, tazim ve itaat için hiçbir aracıya lüzum yoktur. Mümin Rabbine karşı duasını, teşekkürünü ve kulluğunu vasıtasız sadece ona arz eder. Nitekim bir kul beş vakit namazın her rekatında Fatiha suresinin beşinci ayetini okurken ancak sana kulluk ederiz ve yalnız senden yardım dileriz diye Allah'a söz vermektedir. Ayet hakkında elmalılı tefsirinde şöyle geçer. Ey Rab biz gerek sana ibadet ve itaatimizde ve gerek diğer işlerimizin hepsinde ancak senden yardım dileriz. Senden başka kimseden yardım dilemeyiz. Seni tanımayan kafirler başkasından yardım dilerler. Bizse ibadetimizde katıksız ve içtenlikle bütün işlerimizde ancak senden yardım dileriz demektir. Muhammed Hamdi Yazır duayı şöyle tarif etmektedir dua, küçüğün büyükten, acizin kadirden, hacet ve arzusunu talep ve ricası demektir. Kul sadece Allah'tan istenilmesi gerekenleri sadece kadir olan Allah'tan isteyebilir. Buhari'den rivayet edilen hadiste Peygamberimiz, dua bir ibadettir buyuruyor. O halde günde onlarca defa Allah'a söz verip de ondan başkasına yalvaran birisi, yalvardığı bu kişilere ibadet etmekte ve kullarına olan tasarrufunda ona ortak koşmaktadır. Yine Ruhul Furkan isimli tefsirde şöyle geçiyor. Rabıtanın en üstün derecesi iki gözün arasında olan hayal hazinesiyle mürşidin ruhaniyetinin yüzüne hatta iki gözünün arasına bakmaktır. Zira orası feyiz kaynağıdır. Ondan sonra mürşide karşı kendini alçaltarak son derece tevazu ile yalvarmak ve onu Mevla ile kendi arasına vesile kılmak üzere mürşidin ruhaniyetinin hayal hazinesine girip oradan kalbine ve derinliklerine yavaş yavaş indiğini düşünüp senin de peşinden yavaş yavaş oraya attığını ve indiğini hayal ederek şeyhini kendi nefsinden geçinceye kadar hayal gözünden kaybetmemektir. Yine kaynaklarıyla tasavvuf isimli kitapla geçtiğine göre, Kamil Mürşit, mürit için bir ölçüdür, aynadır, örnektir, sevgi kaynağıdır, feyiz menbaıdır. Mürit, onun kalbindeki ilahi aşkı ve edebi yansıtan yüzüne bakınca veya o yüzü hayaline alınca Allah'ı zikretmektedir tasavvuf yolunun büyükleri şartlarına uygun olarak yapılan bir rabıtanın müridi kemale erdirmek ve Allah'a ulaştırmak için yeterli olduğunu söylemektedirler. Mürşidin ruhaniyeti, müridin sevgi ve ilgisine göre kendisine tasarruf ve yardım eder. Mürşidin uzaktan feyiz vermesi, kalplere tasarrufta bulunması, Allahu Teala'nın kamil velilere verdiği özel bir yetkidir. Mürşidin sağlığında ondan başkasına rabıta edilmez bu iş ortaklık kabul etmez. Rabıtayı vasıt olmaktan çıkarıp gaye haline getirmek yanlıştır. Rabıtadan asıl maksat mürşidi düşünmek değil, onda tecelli eden ilahi nur ve rahmeti seyredip yüce Allah'ı zikretmektir. Rabıta gibi kalbi zikre alıştırmak ve onu olgunlaştırmak için kullanılan bir metodu bu isimle ayet ve hadislerde aramak gerekmez. Onunla elde edilen sonuca bakılmalıdır asıl veren yüce Mevla'dır. Mürşid sadece onun takdir ve taksimine göre dağıtım yapmaktadır. Görüldüğü gibi kabul edilmesi mümkün olmayan ifadelerle rabıta tarifi yapılmaktadır. Bu ifadelerin ne Kur'an'da ne de sünnette bir delili bulunmamaktadır. Rabıta hakkında şeyhlerine ortaklığı yakıştıramayanlar bu iş ortaklık kabul etmez derken tasarrufatında Allah'a ortak koşmayı kabul etmektedirler bu ifadeler haddi aşmaktır. Bir insan bundan daha iyi şirke düşemez. Oysa Allah Celle Celaluhu En'am suresi 18. ayette o kullarının üstünde yegane tasarruf sahibidir. Hakimdir, haberdardır buyuruyor. Yine Kehf suresi 26. ayette o hiçbir kimseyi hükümranlığına ortak kılmaz buyurulmaktadır. Oysa Afka suresi 5. ayette Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Allah'ı bırakıp da kıyamet gününe kadar cevap veremeyecek olan kimseyi çağırandan daha sapık kimdir? Oysaki bunlar onların çağrısının farkında değillerdir. İsra suresi 56 ve 57. ayetlerde de de ki Allah'ın dışında kuruntusunu ettiklerinizi çağırın bakalım. Onlar sıkıntınızı ne gidermeye ne de bir başka tarafa çevirmeye güç Çağırdıkları bu şeylerde Rablerine hangisi daha yakın diye vesile ararlar. Rahmetini umar, azabından korkarlar. Çünkü Rabbinin azabı cidden korkunçtur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İbn Abbas radıyallahu anhe şöyle buyurmuştur. İstediğin zaman Allah'tan iste. İstihane ettiğin zaman Allah'tan istihane et. Ayrıca sahabeden hiçbir kimse böyle bir rabıta kurup kabir ziyareti yapmamıştır. Bu tasavvuf bununla da yetinmedi. Hristiyanlıktaki günah çıkarma var ya onu tövbe dağıtma diye size verdi. Budizm'deki yoga var ya yoga. Yogayı rabıta diye size verdi. Ondan sonra siz böyle gözünüzü kapatıyorsunuz ya. O tasavvuftaki meditasyondur. Sizin ölüm rabıtası dediğiniz. Böyle türlü türlü şirkleri size din diye yutturdular. Hiçbiri Kur'an ve sünnette geçmiyor. Ey tarikat'a giden arkadaşım. Abi, abla ya da her kimsen. Allah sana Zuhru suresinde diyor ki bu kitaptan hesaba çekileceksiniz. Allah sizi bu kitaptan hesaba çekecek. O yüzden bu kitapta yazmayan herhangi bir ibadeti, rabıta, tövbe, dağıtma, şu bu inanmayın. Bu kitabın uygulayıcısı olan Peygamberimizin hadisleri bu kitabı anlamada size yeter. Onun dışında ne bir şeyhe, ne bir veliye, ne bir evliyaya hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Emin olabilirsiniz. Allah Azze ve Celle size akıl fikir versin ki bu adamlardan ayrılın. Allah o sizin peşinizden gittiğiniz adamlara da hidayet etsin ki sizleri daha fazla kandırmasınlar. Çünkü maalesef kandıran da kandırılan da cehaletleri özür olmaksızın cehennem ateşine gidecekler ve o gün onlara hiçbir mazeretleri de fayda sağlamayacak. Değerli Müslüman kardeşlerimiz, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı ve katıl bölümünden davetimizi desteklemeyi unutmayınız. Yorumlardan süper teşekkür de gönderebilirsiniz.